Gittin. Bana niye yalan söyledin?
Korktum.
Korktun. Korktun da geri durdun mu? Sana ben defalarca o adamla konuşma dediğim halde gittin, o adamla konuştun.
Mecbur kaldım Aziz.
Sen beni ne hale getirdin Efnan? Ben bu şerefsizden duyacağıma senden duysaydım keşke.
Bana böyle bakmandan korktum Aziz. Hep böyle mi bakacaksın bana artık? Affetmeyeceksin değil mi beni? O vakit bırak beni Aziz. Ayrıl benden. Çünkü ben senin bana böyle bakmana dayanamam Aziz.